Deniz üstü köpürür, hey hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey.
Benim de şu cihana gelişim, hey canım rinanay rinna rinanay.
Bir güzelden ötürü, hey canım hey.
Bir güzelden ötürü, hey canım hey.
Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinnanay rinna rinnanay.
Ecel geldi erkenden, hey canım hey.
Hey ecel geldi erkenden, hey canım hey.
Evet, bir videoyla daha yeniden sizlerle beraberiz değerli takipçilerimiz. Artık yaz geldi. Yazlık yerlerin çekimlerine başladık. Bayramdan önceki hafta gene Pınarkent mevkiinde, Atakent tarafında bir villamızın tanıtımını yaptık. Bayram süresi içerisinde bu tarafa gelen misafirlerimizden birisine orasını verdik. Bu da şu anda fırsat yerlerinden bir tanesi aslında, öyle söyleyebiliriz. Müstakil ev arayan, özellikle söylüyorum, site içerisinde villa falan değil. Müstakil ev arayan müşterilerimiz, misafirlerimiz için burası tam yeri. Neden? Sessiz, sakin. Şu anda bilmiyorum mikrofondan kuş sesleri geliyor mu size ama şu anda kuş cıvıltılarına dolu burası. Öyle söyleyebilirim. Rahat rahat söyleyebilirim. Yani ciddi anlamda kendime güvenerek bunu söyleyebilirim size. Neredeyiz? Çifteçeşmeler, yani tapu parsel sorgulamaya girdiğiniz zaman Çifteçeşmeler olarak geçen kısımdayız. Pınarkent mevki olarak geçiyor buralar. Denizkent'e, yani Denizkent mevkine yaklaşık olarak mesafemiz buralardan 1 kilometre, belki 800 metre, belki 1 kilometre civarında falandır mesafemiz. 290 küsür metrekarelik alanın içerisindeyiz. Alanımızın sınırları tam olarak aslında belli. Bu geçtiğimiz, yani şu anda bulunduğum Şu anda bulunduğum köşeden itibaren başlayan ve kameramız biraz daha o tarafa doğru dönerse arabamızın hizasına kadar gelen kısımdan oluşan bir alan. Her şey hazır. Eşyalı, oturmaya hemen, yani bugün anahtar teslim, yarın gelip oturulabilecek bir alan arayanlar için tam burası bulunmadık kaftan diyebiliriz. Şöyle Yüksel abi biraz benimle beraber gel. İçerideki şöyle bir meyve ağaçlarını gezelim seninle beraber. Şimdi içeride zeytin ağacından kiraz ağacına, kayısıdan üzüme, incirden kiraza her şey içerisinde var. Yani şöyle <clears throat> yavaş yavaş bizim sınırımız burası. Bu beton alan değil bu arada. Hani sınırımız beton alan değil. Sınırımız yaklaşık olarak tam ağaçlardan sonraki alana denk gelen kısım olduğunu rahat rahat söyleyebiliriz. Şimdi içeriye doğru girdikçe işte kiraz ağacı, incir ağacı, arkasında bir tane daha kiraz var, erik var. Burada kendine has, kendine özel suyu var. Yani artezyen vurdurmuş. Artezyen vurdurduğumuz için rahatlıkla bahçemizin içerisindeki sulama olanağı normal bir şekilde devam ediyor. Şimdi evin içine gireceğiz ama önce bahçeyi göstereyim ben size. Evin içine ondan sonra sokacağım. Bunu dün öğrendim. Rüzgar gülü süs olarak düşünmüştüm aslında ben bunu ama süs değilmiş. Bu sesten köstebekler çok rahatsız oluyormuş. Ondan dolayı yazlık olan, ekim olan yerlerde şunlardan mutlaka var. Neden olduğunu hep merak ediyordum. Ben sadece böyle görsel olarak kullanılıyor diye düşünüyordum ama amacı farklıymış yani bunun kesinlikle. Şimdi şurada güzel bir erik ağacı var. Şuradan artık gören gözün hakkı vardır derler değil mi? Güzeldir erikleri. Abi gerçekten çok tatlı can erik dediklerinden muhtemelen. İğde ağacı hemen dışarıda mevcut. Burada yine ayva galiba abi değil mi bu? Evet, burada bir tane ayva ağacı mevcut. Buradan su tesisatıyla alakalı falan her şey. Ya evin bütün her şeyi yasal bu arada. Evin bütün izinleri falan tamam. Yeni yapılmış olan bir konutumuz burası. Denize olan mesafemiz şu anda kuş bakışı yaklaşık olarak 300 metre civarında. Hani drone görüntülerinden de zaten en başta gördünüz. 300 metre civarında falan bir mesafedeyiz. Ama denize girme aşamasından daha buradan ön tarafından açılmış olan, yani şu anda benim gösterdiğim taraftan doğru böyle açılmış olan bir yol yok. Biraz daha sol tarafa doğru gidip bir 500-600 metrelik falan denize girmek amaçlı bir 500-600 metrelik falan da yol yürümeniz gereken bir alan. Şimdi <clears throat> buradan biz içeriye doğru gidelim. Abla merhaba tekrardan. Az önce konuştuk ama burada abla ismin neydi?
Çeşmi? Çeşminaz. Çeşminaz abla, onlar da daha evlerini yeni yaptılar. Evleri zaten daha sıfır gördüğünüz gibi. Abla az önce videodan önce dedi ki ben buraya gelmeden önce adam akıllı yürüyemiyordum ama şu anda koşturuyorum, maşallahım var dedi. Onu özellikle söylemek istedim. Bölgeyle alakalı, yerle alakalı şöyle, yani bölgeyle alakalı şöyle bilgi verebilirim. Oksijen deposu tamamıyla. Yani bu bölge oksijen seviyesi bakımından Türkiye'nin en önemli yerlerinden, doktor tavsiyesiyle özellikle buralarda şu anda belli bir kısmımız var. Doktor tavsiyesiyle yaşıyor. Yaşar Bey de zaten bizle beraber şu anda aslında bölgeyle alakalı ekstra bir şey söylemek isteyen var mı?
Biz de bu muhitin sakinlerindenim.
Vallahi Ömer Bey
Ben 10 senedir burada oturuyorum. Havası çok güzel. Yazın var ya, yazın dört dörtlük bir havası var. Arkada deniz var. Önde arkada dağ var.
Çanakkale yolu var.
Önde deniz var. Çanakkale yolu, yaya yürüme yolu yakın. Burası bizim için, emekler için bulunmaz bir yer yani. Tavsiye ederim ben yani.
gerçekten güzel.
Ben İstanbul'da oturuyorum.
Biz
İstanbul'da evim var. Fakat buradan da dinlenmek için yazın sürekli burada kalıyorum ben yazın.
Ya süper. Bunu özellikle söylüyorum dışarıdan gelecek olan insanlar için.
şimdi Denizkent'te ben 22 senedir gelip gidiyorum. Harika bir kumsalı var, böyle sakin, böyle kum olarak çok güzel. Böyle çakıl yok, kum var. Ve ufak çocuklar için de yavaş yavaş derinleşiyor.
Sığ bir bölge.
Sığ bir bölge. Onun için de korkulacak bir nokta yok. Karşısında Erdek var zaten, Avşa Adası'nın karşısı. Ulaşım kolay. Sosyal yaşamın içinde bir ortam. Bence çok güzel bir yer. Kesinlikle tavsiye ederim Eren Bey. Size kolay gelsin.
Teşekkür ettim.
Daha geniş bilgi isterseniz de yardımcı oluruz.
Tamam.
Tamam efendim.
Abi senin ismin neydi?
Benim ismim Hacı Ahmet Sezer.
Hacı Ahmet Sezer.
Ben de İstanbul'u bıraktım, buraya geldim. Bu oksijeni gördüm. Harika bir yer. Tam yaşanacak yer. Ben kışın da gitmeyeceğim İstanbul'a.
<laughs> Süper.
Yazın da gitmeyeceğim. O kadar hoşuma gitti. O kadar oksijen dolu her taraf. Mis gibi sabahtan.
Evin sahibi Hacı Ahmet abi. Daha yeni yaptınız zaten abi evi.
Yeni yaptık. Bu sene yaptık yeni.
Hı.
Bitirdik Allah izin verirse. İşte oturuyoruz.
Arsayı da ben vermiştim Eren Bey.
Arsayı bundan aldık.
Arsayı da oğlunu çok seviyorum.
Ömer Bey'den aldık. <laughs>
İyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel, harika.
Şimdi burada mal almaz.
Herkese tavsiye ederim.
Mal aldığın zaman mal da prim yapıyor. Yani burası her gün üzerine koyan bir yer.
Evet.
Biliyor musun? Hep artısı olan bir yer. Burada bir gelecek, inanır mısın, yer bulamayacağız. Çünkü sınırlı arsalar. Başka arsa da yok zaten. Bundan sonra da kolay kolay arsa açmıyorlar. Buradan nereye yatırım yaparsanız yapın hep kazanacaksınız efendim.
Yani şöyle söyleyebilirim aslında, ben bu bölgeyle, yani YouTube kanalıyla beraber bu bölgeyle alakalı çekim yapmaya başladığım zaman buralardaki arsaların fiyatlarıyla şu anki arsaların fiyatları arasında %150 civarında bir fiyat farkı var. Metrekare bazında da toplam bazda da onu söyleyebilirim rahat rahat. Abi biz bir evin içerisine girelim, evin içerisinde bir gösterelim. Öyle tekrardan devam edelim. Şimdi evin asıl sakinleri aslında tabii ki memleketlerinde, ondan dolayı bütün anahtarlarımız yok. Sadece bir giriş kapımızın anahtarı burada mevcut. Ben Yüksel abi, ben onu senden alayım.
İçerisini şöyle evimizin giriş tarafı burası. Bu arada ilk başta şurasını göstereyim. Ben burasına bayıldım. Normal şartlarda bu balkon toplam temel alanın içerisinde olan bir yer değil. Yani toplamında aslında baktığınız zaman buranın taban alanı yaklaşık 45-50 metre kadar. Üst katta bir 45-50 metre kadar. Toplamına baktığınız zaman bir 100 metrekare, iki katın toplamı 100 metrekare. Ama bu 100 metrekarenin haricinde yaklaşık bir 25 metrekare kadar da bir balkon, veranda yapılmış. O bakımdan rahat rahat söyleyebilirim. Taban alanı balkon dahil yaklaşık olarak 80-85 metrekare kadar. Alt tarafını salon ve mutfak olarak değerlendirmişler. Genelde zaten yazlık evlerimizin tümünde bu şekilde olduğunu iletebiliriz. Buradan bahçemize bakan bir, yolumuza bakan bir taraf var. Balkon tarafı, eşyaları da bu arada tamamıyla verilecek. Yani anahtar teslim haliyle teslim edilecek olan bir alan. Buradan şurada bir tuvaletimiz vardır diye tahmin ediyorum. Evet, burada bir tuvaletimiz mevcut. Buradan şöyle merdivenleri falan güzel, geniş, bakımlı. Ya zaten daha yeni yapıldığından dolayı herhangi bir sıkıntısı olan bir yer değil kesinlikle. Yüksel abi terlikleri giysen de soğuktur yerler şu anda. Evet, soba zaten şu anda yakılır durumda ama isterseniz kas kalorifer olarak da tekrardan düzenleyebilirsiniz. Burada iki tane yatak koymuş. Yerler ahşap olarak yapılmış. Kışın kalan olur diye bir adet soba koymuşlar. Burada yine bir tane daha balkonumuz mevcut. Bizim arabamızın ilk çekimi yaptığımız yere giden bir yön var, cephe var. Buradan da şöyle penceremizi biraz, perdemizi biraz açalım. Şöyle şu yeşilliği, bu harika alanı size bir gösterelim. Şimdi bunun yanı sıra burada bir tane daha banyo tuvalet. Tabii burada bir tane daha banyo tuvaletimiz mevcut. Yani bir duşakabin olarak yaptırabilirsiniz. Ekstra ilave yapmanız gereken konu o olabilir. Burada bir tane daha yatak odamız var. Tavanı falan bakabilirsiniz. Tavanda falan yani çatıyla falan alakalı herhangi bir problem, sorun kesinlikle bulunmamakta. Buradan yan tarafa bir tane daha odamız var. Burası da genç odası. Burada da yine balkon var. Burada da yine balkon var. Evet. Yani bütün her yerden aslında balkonla kaplanmış. Aşağı taraftaki salonunda yaklaşık olarak bir 25 metrekare kadar. Buradaki odasında yine bir tane balkon. Bir de arka taraftaki odasında bir tane daha balkon mevcut. Sadece bu odada balkon yok. Onun dışında her yer mevcut.
Evet, evin içerisinde gezdik. Dışını da gezdik. Bahçeyi de gezdirdik. Komşu ablamızla abimize de sizi tanıştırdık. Öyle söyleyebilirim. Biraz meyvelerden de aldık. Erikler gerçekten tatlı. Can erik derler ya, o tarzda. 290 metrekare taban alanlı, toplam yaklaşık olarak 100 metrekare balkonlar hariç 100 metrekare kullanım alanı olan bu evimizin, villamızın, yazlığımızın diyelim, yazlık evimizin yaklaşık olarak da bir 25 metre kadar da verandası var. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. İsterseniz kapatabilirsiniz de. Bu işte etrafını pargüle miydi Yaşar Bey? Pargüle diyorlar değil mi? Pargüle ile tekrardan bunun üstünde kapatabilir, tekrardan değerlendirebilirsiniz. Ama şu anda ben bu yaz kullanmak istiyorum. Bana hemen hazır bir yer. Meyveler de hazır ya. Hemen yiyebilecek durumdasınız yani kesinlikle. Meyveler de hazır. Tamamıyla hazır olan bir yer istiyorum derseniz burası. Abi kaçırmayın derim. Değerli takipçilerimiz, abilerim, ablalarım, defalarca herkese konuşuyorum. Çok fazla arayan var. Çok teşekkür ediyorum arandığımız için. Mutluyuz biz aranmaktan her zaman için. Hiç fark etmiyoruz ne zaman, hangi şartlarda aradığınız. Biz mutluyuz. Bu videomuzun çekiminin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Fiyatla alakalı biliyorsunuz ki artık herhangi bir rakam telaffuz etmiyorum. Açıklama ve başlık tarafında ve açıklama tarafında fiyatı yazılı olarak kontrol edebilirsiniz. Adım Eren Alkan. Ekranınızın sol alt köşesine telefon numaram durmaktadır. İstediğiniz zaman, istediğiniz saatte bana ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda, bir başka tanıtımda sizlerle görüşmek üzere diyelim. Biz takip ettiğiniz için çok memnunuz. Bizimle kalın, sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.
Şöyle güllerin ortasına dur da sen gibi sapsarı onlar.
<laughs>